Evet arkadaşlar hepinize merhabalar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte evet hayır yaptım yapmadım oynayacağız. Bu arada e, birkaç videoda olan en sevdiğim arkadaşım Ceylin de kamera arkasında bize eşlik edecek.
Merhaba.
E, şimdi burada yanında <laughs> Utku'yla Umut da Utku, Utku'yla Umut var. E, onlar da bugün bizim videomuza katılacak. Ceylin e, arkadan bize soruları soracak. Biz evet ya da hayır diyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Var mı size var. Hadi. Bekliyoruz.
Birinci soru. Hiç denize çişini yaptın mı?
Bir, iki, üç. Kaldır.
Beyza evet. Umut evet. Utku hayır.
Şöyle E, Ben yani ne yapayım?
Tamam. Ben kafama karışık soracağım. Bunları illa sırasına göre sormam gerek.
Ama hepsini sor onlara.
Tamam.
E sıradan sor ya.
Tuvalet ka tuvalet kağıdı yerine hiçbir başka bir şey kullandın mı? Beyza evet. Umut hayır. Utku da hayır.
Tuvalet şey tuvalet kağıdı değil de tuvalet kağıdının rulosunu kullanmıştım.
Tamam. Hmm, arkadakileri bitireyim bari. Kullandığın çorabı hiç kokladın mı? Pis mi diye.
Bir, iki, üç. Yani bunu herkes yapmıştır. Hani kokmuyorsa ben tekrar giyerim çünkü.
Aynen.
Evet. Hepsi evet miydi?
Evet.
Evet.
Hepsi evet. Tamam.
Çünkü herkes koklar ki.
Otelden hiçbir şey aldın mı?
Aldın mı?
Yani sabun varsa o sabunu al, alıp eve getirdin mi?
Evet. Hadi, hadi. Bir, iki, üç.
Çünkü hırsız, hırsızlık olur.
Hepsi hayır.
Yani.
Bence de.
Hırsızlık gibi bir şey olur. Aynen.
Evet.
Neyse. Birini ısırdın mı?
Birini ısırdım mı?
Bir, iki, üç.
Sevmediğin birine gibi. Ben birisiyle kavga etmiştim.
Ben hem ısırdım hem de ısırıldım.
Onu ısırmıştım. <laughs>
Ben cimdirildim.
Tanımadığın birine telefon şakası yaptın mı?
Bir, iki, üç.
Hepsi hayır. Ben yaptım.
E, tanımadığım birime değil yani. Tanıdığım birisine yapmıştım.
Ben tanımadığım birine yaptım arkadaşlar.
Ben de tanıdığım birini.
Beraber yapmıştık onu.
Sevmediğim birine seni seviyorum dedim mi?
Tövbe estağfurullah.
Yani yalakalık yaptın mı?
Açıkçası öyle.
Aa.
Evet, hayır, evet.
Ama kime yaptığımı hatırlamıyorum.
Ne?
Kime yaptığımı hatırlamıyorum. Tamam edebilirsin.
Zile basıp kaçtım mı birisine?
Bir, iki, üç.
Sakine teyze tabii apartman yönetimi.
Hepsi evet arkadaşlar.
Ee, sen de evetsindir Sakine teyzeciğim.
Evet ben de evetim.
Evet. Hadi.
Hiç hayvanların mamasına baktın mı?
Tadına mı?
Evet tadına baktın mı?
Ben yedim.
Ben ba e, bir kez bakmıştım.
Bisküvi gibiydi ama yemeyin.
Ben kedi ben kedi tadına bakmıştım.
Ben bir kez yapmıştım. Bir, bir
Tamam.
Bence yemeyin.
kez de yapmıştım.
Hiç havuza işedin mi?
Ee, işemedim ama şey şortuma işediydim havuzdayken. Sonra çıktım tuvalete.
Arkadaş.
Ama benim yanlışlıkla oldu.
Tuvalete gittim tuvalette yaptım.
Korkudan şey yaptım.
Kardeşim benim yapmış kakasını. Ama hayır diyeceğim ben çünkü havuzun
Arkadaşlar ben yaptım.
Evet hadi ikinci birkaç sorumuza geçelim.
içindeydim. Havuza yaptım.
Hiç annenden babandan dayak yedin mi? Bence bu hayır. Evet evet. Bunun ikisi evet bu hayır. Ben sadece annem azıcık vurmuştu bana.
Hayır benim babam çula.
Ne yapıyorsun Umut ya? Tamam.
Oh, evet.
Hiç kulak pisliğini yedin mi?
Ee, bir keresinde kulağımı karıştırmıştım. Ondan sonra yanlışlıkla ağzıma götürdüm. Ama yanlışlıkla oldu bence.
Ay Beyza ya. Evet Beyza.
Ben bir kez şöyle bir şey yapmıştım ama
Sonra anlat. Cevapları alalım ilk önce.
hayır. Aslında
Evet.
Arkadaşlar burada yazıyor bakın.
e, şöyle yapmıştım. E, e, böyle banyo yapmıştık. Sonra kulağımı karıştırdım böyle.
Eh.
Sonra yaptım.
Iy, iy, tamam tamam ben soruya bakayım.
Ya ay, tamam. Ama yine de hayır diyorum.
Okulda hiç altına işedin mi?
Umut evet de. Hayır. Umut ama işemişti.
Hayır, hayır, hayır. Geçelim.
Benim de hayır.
Hadi.
Ne? Okuyamıyorum bir dakika.
Ben geleyim mi?
He, hiç hiç tuvalette sifona basmayı unuttun mu?
Bir dakika. Al al. Ya tabii ki de insanız unutmuş olabiliriz.
Aynen ben de.
Acelemiz vardır. Bir yere çıkıyoruz.
Ee,
Sor neyse.
hiç kopya çektin mi?
Kopya.
Bu
Annem babam bunu inşallah görmüyordur.
ben de çektim. Evet.
Yes. E, e, e.
Hiç toplum içinde osurdun mu ve
Ne? Ne dedi?
toplum içinde hiç osurdun mu?
Topun mu?
Osurdun mu?
Toplum.
Osurdunuz mu?
Evet, evet, evet.
Bunlar osurmuş ya. Geç geç çabuk bu soruyu geçmek istiyorum.
Tamam. Kendin işlediğin suçu hiç başkasına attın mı?
Evet, Umut'a hep atarım. Umut'a hep atarım.
Yazık çocuğa ya. Ben de abime atmıştım.
O da bana atıyor ama.
Ben de abime atmıştım.
O da bana Ben bunu bir döverim valla.
Hadi. Hadi susun hadi devam.
Başkasının telefonunun şifresini çözdün mü? Yani tel hiçbirinin telefonunu kurcaladım mı açıkçası?
Ve ya şey Beyza ablamınki Beyza ablamınkini bir kurcalamıştım.
Şifreyi çözmeye çalıştın mı?
Üst komşumuzdaydık.
Aa!
Evet kurcalamıştım. Şifre çözmeye çalıştıydım.
İfşalandım mı ben? Tablet şifresini görüş değiştireyim de görün. Hadi devam.
Ama çözemedim.
Ben hiçbirinin telefonunu kurcaladım. Evet, abimi kurcalamıştım.
Ben anneminkini çok açmak istiyorum ama neden ben de bilmiyorum.
Ahaha. Benim annem şifresini bana söyledi.
Benim annem söylemiyor.
Biz Benim annem
<laughs>
Benim ben babamın
biliyoruz ki. Ben Ama babamın bilmiyor.
Söylüyorum. Hiç sümük yedin mi?
Hadi.
Küçükken yedik.
Bu.
Geç geç geç.
Küçükken yemiştik.
Sorular bitti mi ya bakayım ben.
İstemediğim sorular var burada.
Hiç daha önce bitlendim mi?
Yes, bunu tabii ki de hayır sizin için kızlar olarak normal.
Utku otur kameraya fazla çıkmıyorsun. Evet. Hayır, hayır, evet.
E kızım sonuçta.
Yani erkekler
Bunun saçı fazla var.
Neyse bir dakika.
fazla olunca mı yükleniyor?
Yani kız benim gibi saçın uzun olursa sonra yağlı bir şey saçına sürersen saçından böcekler çıkar.
Senin böcekler mi çıktı?
Toplum kulak pisliği ya da-
Ama hayır bu böyle olup da geçiyor.
Söylüyorum.
Evet.
Hiçbir şey yapı yok ben onu söyledim.
Mesela örümcek falan çıktı mı?
Pardon arkadaşlar ya.
Hayır manyak mısın? Öyle değil.
Onu söylemiş miydin?
Hadi.
Sifona basmadan önce hiç yaptığın tuvalete baktın mı?
Aa.
Ya hayır.
Ama bu yalan mı?
Oo.
Yalan söylersen günah oluyor.
Evet yalan söylemiyorum bu arada.
Evet arkadaşlar sorular bu kadardı. Hepsini söyledim.
Evet hemen kapanış için geliyorum ben. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Eğer fazla görüntülenme falan gelirse bunun ikincisini tekrar çekeceğiz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakika ben bundan sonra.
Ve like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın.
Evet. Evet bu arada abone sayımız 45'e çıkmış. Çok, çok teşekkür ederim. 50 veya 60'a ulaşırsa daha iyi şeyler videoların geleceğine evet.
Videolar çekeceğiz. Ee, Beyza ablam bin abone istiyor.
Böyle videolar gelmesini düşünüyorum.
Şuradan bize abone olmayı sakın unutmayın.
Evet. Abone olduktan sonra zil tuşuna basarsanız benim gönderdiğim videolardan hepinizin haberdar olacak.
Değil güçlerine bay bay diyeceğiz.
Ve de ben efendim Instagram hesaplarımızı da e, şeyde söyleyeceğim. Açıklama kısmında söyleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Sakın evde kalmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bin like gelirse Bay bay.
Görüşmek üzere.